Defne ile buraya gelmişiz. Çok eğlenmişiz burada.
Ömer!
O da böyle korkmuş. Ben sallamaya devam etmişim. Sonra buradan, buranın sonuna kadar yarış yapmışız.
Belli ki çok güzel şeyler yaşamışsınız. Hatırlamasan bile keyifli olduğunu bilmek güzel değil mi? Ama hatırladığında eminim ki çok kıymetli olacaklar. Ömer, acaba Defne ile mi gelseydiniz konuşurdunuz biraz ha?
Yok, hayır. Şimdi değil. Çok zorlanıyorum ben.
Doğru diyorsun. Daha erkendir belki. Ee, şuraya gidip şöyle sıcak sıcak birer çay içelim mi? Hadi. Fırat'ın adını duyduydum da bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. İnsan gözleriyle baktıkça daha da bir etkileniyor. Böyle tuhaf bir hissi var. Değişik, etkileyici.
Beni de çok etkiledi. Eminim bu duyguyu daha önce de yaşadım. Dedemin sabah söylediği gibi. Yüreğinde bir hafızası varmış. İnsan bir şeyi bir kere hissetti mi hiçbir kuvvet onu silemezmiş. Sen de değişse de sen de olanın bir izine rastlarmışsın.
Ne de güzel söylemiş. Ben buralara ilk defa geldim ama böyle beni de içine alan bir duygusu var. Hasret gibi, sevdiklerini özlemek gibi.
Benim içinse büyük bir acı. Kendime öfke. Nefes aldıkça böyle yüreğimi acıtan bir şey. Ben buralarda büyümüşüm biliyor musun? Defne ile aşkımız burada yaşanmış. Denizi seviyor diye kalkıp Hatay'a götürmüşüm onu. Orada evlilik teklif etmişim. Dedemler istememiş. Ben onlara rest çekerek Defne'yi seçmişim. Çok sevmişiz birbirimizi. Madem dünyayı karşıma alacak kadar seviyorsam onu. Nerede? Hı? Nereye saklandığını da bulamıyorum ben. Defne'nin şu an yaşadıklarını hayal edebiliyor musun? Her şeyi hatırlarken, bilirken kim bilir ne kadar büyük bir acı çekiyor.
Dedemin dedikleri doğruysa, eğer içimde Defne'ye ait bir his varsa, ben bu büyük aşkı nasıl unuttum o zaman? Ufacık ya. Ufacık bir şey hatırlarım diye buraya geldim. Yok. Kafamın içi bomboş hala.
Ömer kendine bu kadar yüklenme lütfen. Defne'yle konuşmaya cesaretin olduğunda parça parça da olsa bir şeyler hatırlayacaksın. İnanıyorum ben sana.
Benim bunu Defne'ye yapmaya hakkım var mı? Ona bu acıyı çektirmeye hakkım var mı? Kız gözlerimin içine bakıyor, çabalıyor bir şeyler hatırlatmak için. Ben sonra böyle boş gözlerle bakıyorum ya. Çok üzüyorum onu. Farkındayım.
Geçmişi hatırlamaya çalışmak, Defne'yi hatırlamaya çalışmak yerine Defne'yi gördüğünde ne hissediyorsun? Ona bir baksan.
Ne hissediyorum biliyor musun? Büyük bir suçluluk. Kocaman bir soru işareti. Onun gözlerindeki umudun her seferinde kırılacağını hissediyorum. Onun yanında, yakınında olmak bana da ona da iyi gelmeyecek. Buralara gelmek de bir işe yaramadı zaten.